TÜBİTAK SAGE takımından Ali Çetin ve Yasin hocamızla birlikteyiz. Hocam, sizinle başlayalım. 1-0 öndeydiniz, ardından gelen bir duran top golü, ardından penaltılar. TÜBİTAK SAGE takımı veda etti bu turda. Neler söylemek istersiniz? Maçla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi öncelikle bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Yani turnuva boyunca çok büyük mücadele verdiler. Çok büyük çaba sarf ettiler. Yani hepsini teşekkür ederim. Hepsinin alnından öpüyorum. Yine Ali bir sakatlık yaşadı bu maçta. Tabii erken bir sakatlık oldu. Bizi hücum anlamında çok etkiledi bu da. Yoksa birinci golle bırakmayacaktık yani biz yüklenmeye devam edecektik ama tabii Ali'nin yokluğu bazı şeyleri değiştirmemizi gerektirdi. Maçın sonuna kadar da götürdük aslında, skoru koruduk. Fakat bir duran top golü yedik. Zaten yersek de öyle yerdik yani. Sağlık olsun. İkinci kez penaltılarda eleniyoruz. Penaltıları bir türlü geçemedik. Bugün de geçemedik. Artık nasip bir dahaki turnuvalara diyelim, ne diyelim. Karşıdaki de tebrik ediyorum. Onlar da iyi mücadele ettiler. Kazanan taraf onlar oldu. Bundan sonra herkese başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam, değerli ve güzel açıklamalarınızdan dolayı. Ali Çetin, seninle devam edelim. Öncelikle çok ama çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Bir koşu anında oldu sakatlığın.
Aynen.
Bir koşu anında zorlama sonucunda eski sakatlığın sanırım.
Aynen. Atma. Yo, öbür bacak oldu bu sefer.
Çok şükür diyelim.
Aynen.
Ama bu sakatlığın takımı biraz hücumsal yönden etkiledi. Çok erken bir sakatlık. Sen karşılaşmayı nasıl değerlendirirsin? Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Sağ olun. Bence takımlar çok iyiydi. Yani İba Kimya da bence iyi mücadele etti. Ama ben biraz daha üstün oynadığımızı düşünüyorum. Golden sonra da zaten biraz savunma anlamında ilerledik. Aslında İba Kimya'nın baskısı o yüzden de biraz. Ama yani dediğim gibi bir duran toptan bulabilirlerdi golü. Onun dışında defansımıza kesinlikle güveniyoruz. Takımın hepsine güveniyoruz genel anlamda. Güzel bir karşılaşma oldu. Rakibi tebrik ediyoruz. İnşallah bundan sonraki maçlarda sakatlıksız herkes yoluna devam eder diyerek kapatalım. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. TÜBİTAK SAGE takımı her zaman bu turnuvaya renk katan oyunuyla, centilmenliğiyle, heyecan ve aksiyonlarıyla çok sevilen bir takım. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve sonraki turnuvalarda TÜBİTAK SAGE takımında bu penaltı şanssızlığını yenip artık yarı final, final görmesini temenni ediyoruz.
Bundan sonra penaltılara bırakmayız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
İyi akşamlar dileriz.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İba Kimya takımından İzzet ve Kubilay hocamızla birlikteyiz. Hocam sizle başlamak istiyorum. Tebrik ederim, İba Kimya takımı yarı finale kaldı. Çok zorlu bir maç oldu sizin için. Hava şartları gerçekten bugün Ankara'da inanılmaz bir soğuk var. 1-0'dan sonra hocam o istediğiniz oyunu pek yansıtamadınız. Duran toptan geldi gol, ardından penaltılar. Nasıl değerlendirirsiniz mücadeleyi?
Ya şimdi soğuk bir Ankara akşamında evet, iki takım da gayet iyiydi. Yarı final için iki takım da ne var ne yok her şeyini ortaya koydu. Ya bizim en büyük eksiklerimizden bir tanesi geriye düştüğümüz maçlarda toparlanmamız zor oluyor. Ama işte dediğiniz gibi futbol bu. Duran bir top her şeyi değiştirdi. İzzet'in güzel bir golü.
Teşekkür ederim.
İşte oyun içerisinde Savaş'ı ileriye attık. Enes'i orta sahaya çektik. Biraz direnci daha güçlendirmek istedik. Yarı finale çıktık. Rakip takımı tebrik ediyorum. Onlar da gayet iyiydi. Maç ortadaydı. Ama şans bizden taraftaydı. Penaltılarda biz kazandık. Yarı finalde devam edeceğiz yolumuza.
Teşekkür ediyoruz hocam. İzzet, seninle devam edelim. Harika bir gole imza attın. Yükselen performansını yine golle süsledin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Frikik'te kaleyi mi vurmayı düşündün yoksa bir orta şeklinde mi? O frikik nasıl gelişti?
Normalde zaten bizde frikiklerde, duran toplarda kaptan kullanır. Orada bir hani hissettim yani, gittim yanına, kullanabilir miyim dedim. O da iyi misin? İyiyim dedim ben dedi. Hani bana bırak dedim. Tabii onların da yardımıyla biraz ortalığı karıştırıp orada ağlarla buluşturduk işte.
Penaltılar için neler söylemek istersin? Hata yapmadı İba Kimya takımı penaltılarda, 5'te 5'lik bir performans.
Aslında bugün biraz kötü başladık. Kötü başlamazsak belki de maç penaltılara bile kalmayacaktı. Bizim hedefimiz oydu. 1-0 olsun bizim olsun dedik. 1-0 geriye düşünce bizim için maç biraz zorlaştı tabii.
Ya zaten bu saatten sonra skorun yani 1-0 olsun bizim olsun.
Önemi yok bizim için.
Sonuçta çeyrek final oynuyoruz. Buradan sonraki takımların hepsi zaten kaliteli takımlar. Grupta değiliz yani, telafisi olmayan maçlar bunlar. Herkes iyi takım. Herkes bir üst tura çıkmak için neyi var neyi yok her şeyini ortaya koyuyor.
Aynen.
Ya bugün de öyle oldu yani. TÜBİTAK sage onlar da çok direndiler. Ama dediğim gibi şans bizden yanaydı. İzzet'in harika golü bizi penaltılara taşıdı.
Onu da hocamıza armağan ediyoruz. Tek bir şansımız vardı, onu da orada kullandık işte.
Bizi penaltılara taşıdı.
Maç çevirmemiz lazımdı.
Zaten kalecimiz Oğuzhan biliyorsunuz. Penaltılarda iyi. Geçen sene de böyle bir ikinci turda penaltılarda çıkardığı toplar vardı. Mutluyuz. Yarı finaldeyiz. İnşallah devamı gelir. Emin adımlarla gideceğiz.
Hocam peki maçtan önce veya buraya gelene kadar bir penaltı çalışması olmuş muydu takımda? Çünkü kusursuza yakın bir performans gerçekten 5'te 5.
Ya biz bunları her zaman çalışıyoruz zaten. Biz turlara kaldıktan sonra bütün olasılıkları düşünerek hareket ediyoruz. Yani penaltılarda çalıştığımız antrenmanlarda çalışıyoruz. Yani bu saatten sonra sen de biliyorsun her şey olabilir. Bütün takımlar kuvvetli. Yani Penaltıya götürmek isteyen takımlar da var. Geçen hafta izlediğimiz ikinci tur maçlarında penaltıya bile götürmeye çalışıp penaltılarda maç kazanmayı düşünen takımlar vardı.
Evet.
Sen de biliyorsun. Yani bunlar çalışılması lazım. Yani bakacağız. Önümüze bakacağız. Yarı finaldeyiz. Mutluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli ve güzel açıklamalarınızdan dolayı.
Teşekkür ederiz.
Yarı finalde görüşmek üzere. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.